Merhabalar. Gram altın tarafında bu sıralar oldukça yoğun bir mesaj ve soru trafiği altındayız. Özellikle Instagram'dan DM yoluyla bu sorular ve mesajlar geliyor. Bunlara tabii tek tek cevap vermek pek kolay değil. Ben buradan en azından bir video çekerek hepsine, herkese toptan bir yanıt vereyim istedim. Bu yanıtı verirken de bu videoda sizlere çok da güzel basit bir anahtar vereceğim. Ve bu anahtar sayesinde aslında sizin bundan sonra hiç kimseye gram altınla ilgili ne olacak ne bitecek şeklinde bir soru sormanıza, bu tip çabalara girmenize de gerek kalmayacak. Biz finansal danışmanlığı yakından tanıyorsanız biz daha çok ihracatçı kesime yönelik finansal yönetim danışmanlık hizmetleri verdiğimiz için bizim odağımız daha çok dolar TL, euro TL ve euro dolar paritesi. Ancak da bu çalışmaları yaparken dolar endeksi, ABD 10 yıllıklar, ons altın gibi çalışmalara da bu tip analizleri de işin içine soktuğumuzdan bu çalışmalar tabii ki gram altına ilişkin bir takım öngörüleri de üretiyor ve dolayısıyla yapmış olduğumuz analizler sonucunda da bu tahminlerimizde de doğru öngörülere sahip oluyoruz. İşte Nisan ayındaki benim basında çıkan yorumlarıma bakarsanız orada şöyle olursa böyle olur, böyle olursa böyle olurdan ziyade nokta atış şekilde 1400 TL üzerindeki seviyelere geleceğini gram altının çok açık ve net bir şekilde ortaya koymuştum. Hatta dolar TL ile ilişkinde sürpriz ve ani bir takım çıkışlara hazır olmamız gerektiğine ilişkinde öngörülerim vardı ve şu anda gördüğümüz gibi bunlar gerçekleşmiş vaziyette. Şimdi bundan sonra gram altın ne olur sorusuna baktığımızda analizi yaparken son derece şöyle basit bir çalışma üretmemiz gerekiyor. İki tane değişkenimiz var burada. Bir tanesi ons altın, diğeri de dolar TL kuru. Bu analizi yaparken bunlardan bir tanesini sabit tutup diğerini değiştireceksiniz. Daha sonra diğerini sabit tutup ötekini değiştireceksiniz. Durum hesaplama bu kadar basit. Şimdi gelin bir örnekle bunu yapalım ve gram altın bundan sonra ne olurun cevabını hep beraber bulalım. Öncelikle ons altında bir değişim yapalım ve dolar TL kurunu sabit tutalım. Dolar TL kurunun bu seviyelerde gezdiği bir ortamda ons altın eğer 1960 dolar ki şu anki seviyelerinden 1700 dolarlara kadar çekilirse ancak gram altın 1200-1250 TL seviyelere gelebilir. Peki ons altın 1700 dolarlara birdenbire iner mi? Şu anki ortamda bunun neredeyse mümkün olmadığını sizlere söyleyebilirim. Yani içinde bulunduğumuz makroekonomik gündemde 1960 dolarlarda seyreden ons altının 1700 dolara gelmesi ne şu anda mümkün ne de bu sene içerisinde mümkün. Böyle bir durum şu anda hesaba katmadığımız için dolar TL kuru bu seviyelerde gittiği müddetçe çok net bir şekilde söyleyebiliriz ki gram altın tekrar 1200-1250 TL seviyelere gelmez. Şimdi analizi bu sefer değiştirelim. Ne yapalım? Dolar TL kuru ile oynayalım. Bu sefer ons altını sabit tutalım. Tabii ons altını sabit tutmaktan kastım 1960 dolarda çakılı bir yerde değil de çok kısa bir hareket alanında. Yani 1980 olabilir, 1920, 1930 dolar olabilir. Bu seviyelerde gezindiği durumda gram altının tekrardan 1200 TL seviyelerine gelmesi için dolar TL kurunun 20 lira seviyesine kadar geri çekilmesi gerekiyor.
Şimdi bugünkü ortamda dolar TL kuru birdenbire 20 liralara gelir mi? Bu da çok düşük bir olasılık. Bunun için neler mümkün diye baktığımız vakit işte 22 Haziran'da Merkez Bankası'nın Para Politikası Kurulu toplantısında vereceği faiz kararı. Ancak burada bir parantez açıyorum. Bu toplantı 22 Haziran'dan önce kurul üyelerinin belirlenmesiyle beraber olağanüstü bir toplantı olarak da karşımıza çıkabilir. Buna da hazırlıklı olmak lazım. Para Politikası Kurulu'nun politika faizini çok ciddi radikal bir şekilde arttırması gerekiyor. İşte 300, 400, belki 500 baz puan kadar arttırması gerekiyor. Ancak bu durumda biz dolar TL kurunda ciddi bir geri çekilme olabilecek diye bir öngörüye sahip olabiliriz. Şimdi bu ortamda da dolar TL kurunun tekrardan 20 liralar seviyesine gelmesi de açıklanması beklenen orta vadeli programın yine ihracat odaklı büyümeyi daha çok sponsor edeceği için, daha çok bu minvalde bir orta vadeli program olacağı için de ben tekrardan kurların bu derece aşağıya baskılanacağını pek fazla tahmin etmiyorum. Şimdi ihracatçı odağından baktığımız zaman aslında ihracatçının beklediği daha düşük bir dolar kuru, daha yüksek bir euro kuru. Niye? İhracatçı ham maddeyi dolarla satın alırken yurt dışı pazarları satışını euro kuru üzerinden yapıyor. Dolayısıyla ihracatçının bu çok ciddi manada artan giderleriyle baş edebilmesi için ham maddeyi düşük kurdan alması lazım. Bunu da yurt dışına satarken yüksek euro kuruyla satması lazım. Ancak içeride kur politikasına baktığımız vakit dolar TL'yi düşürelim de euro TL kurunu arttıralım gibi bir seçeneğimiz yok. Çünkü biz burada dışarıya bağımlıyız. Yani dışarıdaki Euro dolar paritesine bağımlıyız. Euro dolar paritesi de Instagram'da yükledim. Bir dakikalık haftalık ekonomik görünüm videosunu izlerseniz eğer önümüzdeki hafta 12 Haziran haftası içerisinde Avrupa Merkez Bankası'ndan da yine agresif bir politika izleneceğini düşündüğümüzde Euro dolar paritesinde ben 1.07'lerin altında bir seviye beklemiyorum. Dolayısıyla baktığımızda ekonomi yönetimi total olarak bir kur düşürme ya da arttırma politikası izlemek durumunda. Bunun sonucunda da biz dolar kurunu baskılayalım, euro çıksın gibi bir seçeneği olmadığından ötürü toplamda TL'nin değerini birdenbire güçlendirmek gibi bir yol izlemeyecektir. Ve bu da şu anki izlemiş olduğumuz dolar TL ve euro TL kurlarını birdenbire çok aşağı seviyelere, 19 seviyelerin 20 seviyelerine kadar baskılamayacaktır. Bu analizin sonucundan da toparlayacak olursak ne çıkıyor? Eğer ons altında bu seviyelerde kalırsa dolar TL kuru da yine bu seviyelerdeki seyrine devam edecek ve gram altının tekrar 1200-1250 TL'lere inmesi için 20 liralık bir dolar kurunu görmemiz şu anda da mümkün değil gibi gözüküyor. Şimdi bu çok kısa analizin sonucunda ne çıktı? Gram altın tekrardan 1200-1250 TL'lere dönmüyor. Peki gram altın bundan sonra artacak mı ve yeni hedef seviyesi ne olur diye baktığımızda da burada da karşımıza çıkan sonuç şu: 1500 TL ve 1550 TL'lere gitme olasılığı şu sıralar çok güçlü. Bunun için ne mümkün diye baktığımız vakitte yine ons altında çok aşırı bir takım hareketlenmeler beklemiyorum. 1960-1980 dolarlar seviyesinde gittiği müddetçe Hatta 1960'ın altında sarksa bile dolar TL kurunun 25 ve üzeri seviyeleri çok güçlü olasılıklar olduğundan ötürü de bu da bizi gram altında işte 1500 TL ve 1550 TL seviyelerine kadar götürüyor diye söyleyebilirim. Artık tahmin ediyorum ki bundan sonra kimselere işte gram altın ne olacak, artacak mı, azalacak mı, ben gram altını elimde mi tutayım, işte satayım mı, bu seviyeden alayım mı sorularınızın da cevaplarınızı bulduğunuzu düşünüyorum. Umarım bu video sizler için faydalı olmuştur. Hepinize sağlıklı, başarılı, güzel günler diliyorum.